Viper ve Chamber'ın ilişkisiyle ilgili bazı gelişmeler var. Dün Valorant'ın hikaye ekibi Discord üzerinden bir soru cevap yaptı ve hepimizin duymayı merakla beklediği Viper ve Chamber ilişkisi hakkında da bilgiler verildi. Öncelikle ekranda görmüş olduğunuz bu görsel Discord üzerinden bizlerle paylaşıldı ki muazzam bir görsel. Görselde dikkat çekici birçok detay var. Öncelikle Viper'ın kahve tüketmeyi ne kadar sevdiğini hepimiz biliyoruz. Ayrıca Viper'ı zaten sık sık kahve yaparken de görmüştük. Bu görselle birlikte Viper'ın Chamber'a kendi elleriyle kahve hazırladığını görmüş olduk. Viper'ın tüketmeyi en çok sevdiği kahve Luwak kahvesi ki bu kahvenin en büyük özelliği dünyanın en pahalı ve en az tüketilen kahvesi olması. Viper'ı bu şekilde günlük kıyafetlerle görmek de görsele ayrı bir hava katmış. Şimdi gelelim Discord üzerinden yapılan etkinlikteki detaylara. Öncelikle Viper ve Chamber arasındaki diyaloglarda belirli değişiklikler yapılacağı söylendi. Bu oldukça mantıklı bir değişiklik çünkü daha önceki repliklerde Chamber'ın Viper'a açık açık çıkma teklifi ettiğini fakat Viper'ın bunu keskin bir dille reddettiğini görmüştük. Oyun içerisinde bu replikleri sık sık duymamız hikayenin akışını etkileyecek bir durum olurdu. Bu yüzden değişiklik aslında şarttı. Bu arada bahsettiğim replikler şunlar.
Bir ara birlikte dışarı çıkalım Viper. Yemek olur, dans olur. Harika bir yer biliyorum.
Kendi zehrimi içerim daha iyi Chamber. Chamber, tutmanı beklediğimiz sözler verdin. Flörtü bırak, işine odaklan. Teşekkür ederim. Tatlısın ama düşündüğün kadar zeki değilsin.
Bu repliklerin tam olarak kaldırılıp kaldırılamayacağı ile ilgili bilgi sahibi değiliz fakat değişiklikler olacağı konusunda bilgi verildi. Bunun dışında Omega dünyasında ikilinin aşk yaşadığını zaten biliyorduk fakat bu görsel Alfa dünyasında da bu ikilinin aşk yaşayacağı ile ilgili bir spoiler olarak algılandı. Daha öncesinde de Toronto'da düzenlenen hikaye panelinde Chamber ve Viper arasındaki ilişkinin gelişeceğiyle ilgili bilgi verilmişti. Bunun dışında görselde dikkat çeken bir unsur daha var. Kahvenin paketi eminim ki dikkatinizi çekmiştir ve hatta bir yerlerden tanıdık bile geliyor olabilir. Geçtiğimiz sezonda yılbaşı tatilinde ajanlarımızın farklı yerlerde olduğunu görmüştük. Chamber, Deadlock, Fade ve Breach de tatili birlikte geçiren ajanlarımızdandı. Paylaşılan görselde Chamber'ın kahve satın aldığını görmüştük ki daha o zamanlarda bile sizlere Chamber'ın Viper'a kahve aldığı ile ilgili minik bir bilgi aktarımı yapmıştım. Bu tür küçük detaylar aslında hikayenin akışını direkt olarak etkiliyor ki bu muazzam. Ayrıca bu görselde ajanlarımızın nerede olduğu ile ilgili de küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Daha önce Viper ile ilgili yayınlanan bir oyuncu kartında Viper'ı yine kahve yaparken görmüştük ve bu mekan çok tanıdık. Demleme makinesi, kahvelerin koyulduğu stand, duvarlar, arka plan hatta masa derken tüm detayların Viper'a ait olduğunu görüyoruz. Yani burası Viper'ın evi veya çalışma ofisi. Chamber hediye aldığı kahveyi vermek için belli ki Viper'ın ofisi veya evini ziyaret etmiş.
Bu ikilinin manzara önünde kahve içtiğini görmek açıkçası beni mutlu etti. İlerleyen süreçte bu ikili arasında nelerin olacağını, hangi diyalogların ekleneceğini, hangilerinin çıkartılacağını ve hatta yayınlanan tüm görselleri görmek isterseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.